Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte save'lerimizi gösteriyoruz. Önce bizi ölümsüz yapalım. Ay, şeyim kıyıydı ama bir sorun yok. Evet. Bir gün kıyafetlerimi giyeyim. Tamam. Kıyafetlerimi giydim. Tamam, o zaman en baştan başlayalım. Bina. Çok büyük, o yüzden şöyle yapıyorum. En büyük ve en sevilen save'lerden biri. Birazcık beklemeniz lazım. Çok geç yükleniyor çünkü. Evet, bina. Birazcık çok donuyor olabilir. Ha, çalıştı. Ama o kadar da çok kullanmıyorum artık. Yeni ev yaptım. Ama bu kırılabilir. Tamam. Ev. Bu ev bayağı büyük olmalı çünkü o ev 17 yazıyor. Yeni yükledim, o yüzden üstünde ev yazıyor arkadaşlar. Evet. Bunu da birazcık geciktiriyor. Ev 17. Hadi gir. Ben bu girene kadar tam da videoyu kapatacaktım. Başıma geleceksin. Ne oldu? Belli değil. Gördüğünüz gibi ev. Ama bu da yıkılabilirmiş. Lan dur. Dur, oyun dondu. Tam eşyaları siliyoruz. Ne oldu oğlum? Ateş çıktı. Tam ateşin sönmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ateş söndü. Sıradaki şeyimiz ATM. En kolayı ama en sevileni bu de. Üçüncü sırada sevilenler listesi. Evet, ekranı falan şöyle kırabiliyorsunuz her yerine. Evet, yine her yeri dağıttık. Otobüs. Bu güzel save ama birazcık bozuk çalışıyor arkadaşlar. Ters yönden gidince daha iyi oluyor. Ama bu kırılmaz. Sadece içindeki cam kırılabiliyor. Ve birazcık bozuk. Bakın arkadaşlar. Lan dur. Dur, araba bana çarpacak. Tamam. Aa, dur. Tamam. Sıradaki save'imiz araba. Dördüncü, beşinci sıralarda. Çünkü o kadar da güzel değil. İçine bir melon koyalım. Yani corn. Hey, hey, bu çok güzelmiş. Aa! Böyle bir şey.
Şey Ceyran tablo şey sandalyeyle şey işte kırılmaz. Dur. Ya dur. Çok kötü yerlere geldik. Tamam. Cihiri sandalye ama demir. Cila makine. Şey pençe makinesi. Mesela şuradan hangi oyuncak istediğinizi. Hadi ye. Ye. Evet, şöyle oyuncak alabiliyorsunuz ama benimki birazcık bozuk olduğu için çöp adam. Don't waste to die, so many don't waste to die. Bu arada video uzun olabilir. Çok fazla sevim var. Dalgona şekeri. Ben bu yükleyene kadar video dur arkadaşlar. Dalgona şekerimiz geldi. Kocaman da ben önce şunu çekeyim. Tamam, böyle bir şey. Kır kır kır. Eğer yanlış yaparsanız böyle oluyor. İşte bunu düz yapmanız lazım. Evet, siliyorum ben bunları. Tamam, sıradaki şeyimiz densiz kabin, diş şeyi kabini. Dişçi kabini. Ya dişlerimi ben bunlara mı sokacağım? Aa! Flasklar. Tamam, şunları silelim. Ondan sonraki disko topu. Bu bayağı güzel. Sıradaki şeyimiz köpek. Hav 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 hav. Ama bu ölebilir. Ha, silinmiyor. Tamam. Elektrik. Skibidi tuvalet için. El çekici. Bunu köpekte deneyelim. Birazcık bozuk el çekici ama yine de güzel. Tamam, Hunt Hammer'dan sonra hastane. Hastanede yüklenene kadar video durduruyorum. Arkadaşlar evet indi hastanemiz. Woo, öyle ben buraya baskın için geldim. Woo, woo deyip böyle oynayabilirsiniz. Tamam, bir şey olmadı. Zıplıyoruz. Şey jetpack. O hastaneden sonra jetpack kullanılabilir. Köpekte deneyelim şunu. Çünkü eğer şey yaparsam buraya kadar gelemem.
Gördüğünüz gibi uzaya giden ilk köpek. Ama acı verici olabilir. Sonu acı verici olabilir. O yüzden şimdi şeyleri falan kırıyorum. Bozuldu bir şeyler. Hastane kırıldı. Tam kusmuk. İğrenç. İyi, çok kötü kokuyor. İğrenç. Evet, kusmuk gördüğünüz gibi birazcık iğrenç olabilir. En iğrenç şeylerden birisi. Lever, şalter. Ses çıkarıyordu ama ben sesleri kıstığım için sesleri yok. M var. Yani bu ne işe yarıyor size söylemem lazım. Evet arkadaşlar, dalgona şekeri bozuldu. O yüzden böyle sesler çıkıyor ama bunun da ne işe yaradığını gösterelim oyunculara. Durun. Arkadaşlar çok kötü bir şey. Şimdi. Evet, böyle bir şey. Ama doğru düzgün çalışmıyor. Tamam. Neden sonra mansion var. Şey gibi düşünün. Ya neydi? Neyse. Şey işte malikane. Bu da eski evlerden biriydi. Çok kötü oldu. Marshmallow. En sevdiğim şeylerden birisi. Tam yedik. Tam sesleri yeniden kısabiliriz. İşimizin bittiğine göre. Tamam. Çok kolay. Arkadaşlar bu arada cızırtı gelebilir. Onu söylemeyi unuttum. Tamam. Sırada Mihois Mix Fruit. Karışık meyvelerle yaptığım bir şey. Evet, öldü. Şimdi o yok. Benim evim en büyük şeylerden biri.
Ben bunu videoda yapmıştım. O yüzden yavaş bir tanıtımını yapıp geri dönelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ev. Hızlatınca o kadar çok donmuyor. Ve burada şeylerimiz var. Postalarımız. Burada posta kutusu. Burada benim odam. Burada salon. Burada tuvalet. Burada kullandığım eşyalar. Burada da mutfak var. Newsman. Haberler için. Neon Playground'da çoğu haber yaptığımda bunu kullanıyorum. Kamera adam öldü. Polis. Kolay. Zor işte yine ama ölebilir. Poppy. Yani Poppy. Poppy Playtime'dan. Prison V1. Hapishane. Burada polis var. Dur. Dur. Lan dur. Ben sizi kurtaracağım Pumpkin, dayanın. Tamam. Tamam. RBG. Ay. Rainbow Flask var. Poppy'de deneyelim. Hey, sen Doi'yi mi öldürdün? Aa! Aa! Bakın kanı zombiye dönüşüyor ama kanı normal pumpkin kanı. Mor olmasına rağmen. RBG. Rainbow Flask'ta deneyelim. RBG işte. Dur lan. Parlıyordu ama bunu başka bir şeyde denememiz lazım. Bu bunda olmuyor. Mesela kendinizi deneyin. Bakın. Bunu açınca parlıyorsunuz. Tamam, silelim. Lan benim kafam böyle kaldı. Neyse böyle kalsın artık, parlayayım. RBG hemen. Yine kullandığım çiple ilgili. Gördüğünüz gibi bu daha iyi, tüm vücudu parlıyor. Benim kafam böyle parladı kaldı. Romo'da ay oda 5 kırılabilir ama her şey değil. Suç hall ve bir okul. Ya dur, okul donduruyor. Okul bayağı donduruyor arkadaşlar bu arada. Evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük. O yüzden bayağı çok donduruyor.
Hadi video uzun sürecek. Çık. Evet, böyle bir şey. Oyun dondu. Dur. Böyle bir şey. Siyah Monster. Buralara hızlı geçiyorum çünkü video o kadar uzun olmasın. Tamam. Bunu sosiste deneyelim. Şimdiki oradaki şeyleri şimdi geçeceğiz. Kar, kar, kar şey gördüğünüz gibi. Şey, deniz canavarı. Soba. Kolay. Kolay yine. Sosisi bu arada yeniden göstereceğim. Ve sobayla birlikte sosisi de getirelim. Ama sosisi pişireceğiz. Lan dur. Aa! Evet, pişiyor gördüğünüz gibi. Tam bunları geçtik. Sol yer asker. Bekle, asker inmiyor. Ha, dur. Et asker. Sen onlara ayıp. Aa! Ne oluyor oğlum? Tamam. Küçük varil. Ultra küçük tiny. Tiny çok küçük demek. Evet, böyle küçücük. Tutulabilecek kadar. Titan melon. Ha, şak şak. Pşiu. Bekle lan. Şak şak. Pşiu. Televizyon. Ve şey uçağı. Savaş uçağı. En güzel şeylerden şeyler. Savaş uçağı bu arada uçabiliyor. Bu da televizyon. Ekranı kırılabilir. Toing! Kırıldı. Hey, sen de üçte olmak ister misin? Toing. Tam kanları falan silelim. Abur cuburlar kısmına geldik. Kek, cips, Dubai çikolatası, helikopter yanlış yere koydum. Allah'ım. Helikopter yanlış yere koymuştum, o yüzden burada. Şey, dondurma, şey, jelibon ve lollipop. Evet, gördüğünüz gibi burada bunlar var. Ama hepsini yenilebilir. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Tutulabilir ama ben tutamadığım için başka bir şeyin yardımını alacağım. Tamam, Poppy tut sen şu yemekleri. Lan dur. Nereye gitti lan? Bir şey uçtu da. Neyse. Lan dur. Poppy yiyecekti onu. Kırıldı. Neyse, cips tutulabilir. Oo, birkaç gündür yemek yememiştim.
Çoğusu tutulabilir. Neyse bunları geçelim. Hepsi tutulabilir. Asansör. Asansör en bozuk şeylerden biri. Mesela içine insan koyduğumuz insan içinde duruyor. Öyle bir şey ama çalışabilir. Kahve. Kafe. Burada kafe ile kahve var. İyi kahve, güzel bir kahve. Mua. Evet, kırılabilir. İyi kahve. Güzel kahve. Ama çoğu yeri donuk olduğundan dolayı bunu kırmak bayağı zor. Evet, gördüğünüz gibi 3, 2, 1 kırılabiliyor. Kahvede tutulabiliyor. Freddy ve Springtrap. Springtrap gelmedi. Evet, Springtrap ile Freddy. Freddy 5 Freddy ile sonunda 5 gece. Oyun. Burada Unity'ler var. Yine yanlış yere koydum. Evet. Burada bunlar var. Dakshi falan. Evet. Bunlar var burada da. Bu arada şöyle olabiliyor. Bilgisayarda şöyle olabiliyor. Kırılabilir. Dakshi. Dakshi birazcık zor. Çünkü Melon Playground'da olduğumuz için. Tamam, bunlar böyle bir şey. Tamam. Şey ev, bed, yatak yani. Bu geldi. Her şeyi mahvetti. Ne diyorum ya ben. Takımı. Video bu arada 17 dakika olmuş. Tamam, videoda kullandığım karakterler. Simon'u kusarken gördünüz. Sen yalan söyledin, takımından sen değilsin. Lan. Lan niye bu oyun bu kadar dondu? Bekle. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Hiç de güzel değil. Hey, sen de takımdan değilsin. Of. Evet, eski Talha'yı da gördünüz. Eski karakterim de şuradaki Debresin'e gitmemiş. Tamam. Lan dur. Tamam. Sıradaki şeyimiz Melon Playground'daki şey çilek ile portakal. Hey, sen çileksin. Am yam. Evet, <laughs> değişik sesler çıkarıyorlar.
Minecraft elmas parlıyor. Arkadaşlar bu arada elmas parlıyor aynı benim gibi. Şöyle ışığı kısak. Ana böyle melonu görebiliyormuşuz. Bakın arkadaşlar ama bu da parlıyor. Tam ışıkları geri açalım. 0. Ay. 1 F 1 F 1 F. Evet arkadaşlar devam edelim. Tamam elması da geçtik. Kameraman. Tam de tuvalet yerini de hızlıca geçelim. Kameraman gel. Yan varil. Lan dur. Kameraman öldü. Evet arkadaşlar <laughs> ben de bozuldum. Evet arkadaşlar o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Skibidi tuvalet 2. Skibidi top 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 yes ne yok. Skibidi top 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 yes yes skibidi double dip dip dip. Skibidi tuvaletlerdeydik en son. Lan dur yanlış. Speakerman. Tam skibidi tuvalet yapalım. Bunun özel gücü ne derseniz. Tam git. Spider tuvalet. Şibidi şibidi top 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 top. Şibidi double top. Evet arkadaşlar öldü. Titan Speakerman. Lan dur. Titan Speakerman uçabiliyor. Oo, uçarken de bir anda ölürse çok kötü şeyler olur. Evet öldü. Onlar konuşamıyor. TV Man var. Durarira, durarira. Tamam. Devam edelim. Tortures. Burada giden Among Us falan var. 3 tane yanlış, 3 tane şeyi de yanlış yere koydum. En doğrusu bu. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi böyle bir işkence makinesi var. Bunlar da Among Us'lar. Dun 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 dun. Bir tek bu kırılabiliyor. Tortures'ten sonra yollar. Mici Melon. Yanlış yere koydum.
Tamam, gidelim. Lan dur. Gitmeyeceğim ben ona. Hiç de öyle gitmek istemiyorum. Ben önceden buraya geldim. Ben önceden buraya geldim. Sizin yerinizi çok sevdim. Vay, sizin yerinizi hiç sevmedim. Çok düşük puan veriyorum. Lan niye? Aa, çık silahlar. Evet, bir sürü parça var. Hepsini silelim. Durak. Karayolu. Çünkü duraklar genelde karayollarında olur. Ve uçak. Şey yolu, hava yolu. 3, 2, 1. Hey, ben sizin burayı dağıtmak için geldim. Ha. İzlediğiniz için teşekkürler.
Mısır.